Şeyleri söylemek istiyorum size bu konuda. Bir hoca, öğretmen, alim gördüm çocuklara çocuklarına elini öptürmüyor. Elini öptürmüyor. Dedim, hocam dedim, çocuklar niye elinizi öpmüyor? Ben öptürmüyorum dedi. Niye dedim? Zelil olmasınlar dedi. Tamam. Zelil olmasınlar. Şey olsunlar böyle e, yani kibirli değil dedim. Kibir demeyeyim. Zillet kimseye göstermesinler. Ben de olsam zillet göstermesinler. Ama hocam dedim, sen Allah'ın emrine ters yapıyorsun. Allah'ın emri böyle değil. Nasıl dedi ben ters yapıyorum? Allah Teala diyor ki çocuktan çocuğa babanın annenin yanında zelil ol. Merhamet göster. Onu Allah emrediyor. Sen Allah'ın emrini yapmıyorsun bile. Durdu bile. Doğrudur dedi. Ben bunu farkında olmadım. İyi düşünmedim, iyi anlamadım. Bu bir. İkinci, bir hanım anna, bir anna, oğlunun, oğlusunun hocasının yoluna duruyor. Hoca, hoca camiden çıkarken geliyor bu kadın hocaya, hocaya yalvarıyor. Hocam beni dinle diyor. Benim bir problemim var, bir sıkıntım var. Beni onu dinle diyor. Buyur bacım diyor. Söyle diyor. Ben diyor filan talabanın annasıyım diyor. Bu talaba da her hoca efendi ders verirken aşır Kur'an okuyor. İlk başlada, başlamada aşır Kur'an okuyor. O dedi, o sen anla, sen anlamız, anlasızsın dedi. Evet dedi. Dedi ne var? Hayırdır. Dedi kadını razı olmak için kendinden bana terlikten beni dövüyor dedi. Kadını razı olsun. Kadını onu dolduruyor, dolduruyor, dolduruyor. Geliyor bana kızıyor, vuruyor. Beni bu terlikten bana vuruyor diyor. Yüzüme, kafama vuruyor diyor. Allah Allah, şaşırıyor hocam. İkinci gün derse gelirler. Talabası orada karşıda oturuyor. Oğlum diyor, bir aşırı oku diyor.
Bu okuyor hocamın okuduğu ayetleri. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا فَإِمَّا يَبْلُغَنَّ عِنْدَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُلْ لَهُمَا أُفْ. Onlar senin yanındasa, büyüdülerse, yaşlı oldularsa onlara bir üf sözü deme. Üf ha. Bundan küçük daha bir kelime olsa Allah onu söyler, bize anlatırdı. Kur'an-ı Kerim'inde derdi. Uf deme babana annana. Dur dedim diyor, oğlum yeter. Ya anasına vurana ne diyeceğiz? Sen uf deme diyorsun. Anasını terlikten döven ne olur? Baktı diyor, sana şikayet etti mi diyor. Talaba. Sana şikayet etti mi diyor annem. Evet dedi, sana şikayet etti, annem yoluma durdu. Sen böyle yapıyorsun. Hocam, Allah dedi uf deme, demedi vurma. Buna ne diyor Allah Teala? Ve izâ qîle lehu ittaqillâh. Bir kimse böyle yapıyorsa, kötülük yapıyorsa, doğru yolda yerimse, ona dedinse Allah'tan kork, ahazettul izzetu bil ism. Sen kimsin bana diyorsun? Ben Allah'tan korkmuyorum mu? Böyle söyler. Bir izzet şey olur, kibir olur onda. Niye bana böyle söylüyorsun? Ben Allah'tan korkmuyorum mu der sana. İşte bu. Yani Kur'an'ı biliyor, tahrif yapıyor, şey yapıyor. Allah uf dedi diyor ama vurmayın demedi diyor. Bakın neye ısrar. Günaha ısrar ediyor kardeşlerim, ısrar ediyor. Bu nasıl başarılı olacak dünyasında? Nasıl başarılı olacak? Başarılı olamaz. Hocamın söylediği bu yedi sebebi unutmayın kardeşlerim. Gençler, çocuklarımız, hepiniz bunları ezberleyin. Ezberleyin. Ben bir sözüm var. Devamlı onu ben talabalarıma, kardeşlerime, dostlarıma, sevdiğim kişilere söylüyorum. Dünyadan, dünyada bir sır var. Sır, gizli bir şey. Sen bu dünyada başarılı olmak istiyorsan annenle baban sana razı olsun. Annesi babası razı olmayan mutlaka o başarılı olamaz. Olamaz kardeşler. Benim gördüğüm başarılı olanlar, mümin kardeşlerimizden, işlerinde, evlerinde, çocuklarından beraber, ailesinden beraber, hepsinden anasına, babasına iyi davranan, iyi geçinen o insan başarılıdır kardeşlerim. Bir kişi de onlara karşı kötülük yapan, ben görmedim onu hayatımda hiç başarılı değil, bir, bir işinde başarılı değil. Bir çalışmasında, bir şeyinde başarılı değil. Bunlar Allah razı olsun hocamız bize çok büyük bir mesele anlattı. Çok güzel faydaları verdi. Ama sizden istediğimiz inşallah hepiniz kardeşler ne?
Bunları iyi anlarsınız, bunları da yaparsınız inşallah. Başkanıza da öğretirsiniz. Allah hepinizden razı olsun. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Bu kadar yeter inşallah hocam. Sizden de bir şey dinleyin.
Eyvallah. Ben, ben her hafta dinliyorlar hocam.
E dinlesinler hocam.
Allah razı olsun.
Barakallah. Allah razı olsun.
Ellerinize sağlık.